Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Belediye Başkan Yardımcısı Ali Öztozlu, KRT Haber'e bu konuda bir açıklama yaparak yeni başlatılan uygulama hakkında bilgi verdi.
Balıkesir Belediyesi olarak Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü bünyesinde yeni bir uygulamaya başladık. İşte ambalaj atıkları, atık piller, atık yağlar derken sıra elektronik atıklara geldi. Bu kapsamda küçük kutular yaptırdık. Toplam 6 yere Çevre Eğitim Parkı'na, Engelsiz Yaşam Parkı'na, Atatürk Parkı'na, Toplu Taşıma Merkezi'ne, Necati Bey Eğitim Fakültesi'nin önüne, gene 6 Eylül İlköğretim Okulu'nun önüne kutular yerleştirdik. Vatandaşlarımız mevcut küçük çaptaki elektronik atıklarını bunun için atabilecekler. Bunlar nedir? Klavyedir, mouse, cep telefonu, eski radyo, kullanılmayan radyolar gibi.
Ali Öztozlu, şehrin 6 ayrı yerine konan kutulara yapılacak olan atık toplama ile ilgili olarak da şunları söyledi.
Bunlar normal evsel atıklarla beraber çöpe atıldığı zaman toprağa karışıyor neticede ve bu topraktan dahi bir şekilde toprağı da kullanılmaz hale getiriyor, İnsan sağlığını da tehdit eder hale getiriyor. Büyük çaplı buzdolabı, işte bilgisayar monitörü, işte televizyon gibi iri hacimli olan elektronik atıkları da vatandaşlarımız 444 40 10'u aradığı zaman gene arkadaşlar kapılarından alacaklar ve bunların geri dönüşü bilenler geri dönüşecek. Geri dönüşümü olmayanlar da lisanslı firma aracılığıyla, bakanlığın verdiği lisanslı firma aracılığıyla bertaraf edilecek. Ben şimdiden Balıkesir halkının çevre duyarlı bir halk olduğu için bu projenin olumlu sonuçlara varacağına eminim.